Nerede yavrum, nerede?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye futbol maçını izleyeceğiz.
Aa,
Hadi.
Aynen orayı bilmiyorum işte bak.
Bu iki katlı arkadaşlar sandalye.
Bundan sonra.
Arkadaşlar bir reklam izleyin. Evet arkadaşlar.
Ne zaman gitti?
Böyle bir reklam var. Evet, iki katlı.
Bak o cumartesi
Bebeğiniz bu ya, kendiniz bu ya. Rahatça izleyebilirsiniz.
Yıllardır Samsun'dan geldim o pazara gitti.
Reklam bitti de. Evet, yine geldiğimiz kız orada top nerede ya?
Yani şurada oturduk yıllarca bir kere gidemedim.
Top ne? Geldi top.
Çalışıyorduk, gidemedik.
Kaçma. Top gücü.
James.
Jo jo jo.
Tehlikeli pozisyon.
Yo yo yo.
Kaydedip bunu topun içine topu yuvarlaklaştırın.
Roberts.
Onlar normal insanlar için ama
Bak.
Roberts.
orası tam zengin.
Hadi.
Vuruş Uğurcan. İkinci hamle Bravo.
Nerede top?
Şurada.
Uçuyor. Kaçamazsın top.
Seni dondan. Haydi Burak. Biraz daha hareketli. Burak cezalarına hiç kimse
Hadi Burak.
Yeşil telefon çıktı.
Hayır, Yiğit Yiğit koydu onu. Yeşil telefonmuş.
50 lira iyi.
Heh.
1 liraya koyacaksın cebe.
İkinci bölüm
Hadi.
Git sen alışveriş yapacaksın.
O buradan bir adam mı düşmüş?
Merih'in gelişi güzel gönderdiği top bir
Bak
Vay be.
anda düş.
gökyüzüne.
Kontratağa dönüştü ama Burak'a çabuk ulaştılar.
Gökyüzüne git. Hadi top uç. Gökyüzüne uç. Neyse arkadaşlar. İzleme.
Türkiye.
Ne?
Aa.
Türkiye. Türkiye.
Danny Ward.
Türkiye. Türkiye. Keke.
Yine Rams.
Maç dedik.
Dale. Onun ortası Çağlar.